Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir yelkenli gemi yapıyoruz. Malzememiz her zaman gibi Jenga ağırlık olsun diye. A4 kağıdı, böyle bir tane çöp şiş, silikon ve bir tane fön makinesi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu gemi yerini yapacağız. Şuradan şuraya kadar geçireceğiz. Şöyle. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan da geçirirsek. Evet. Şunu biraz düzeltelim. Bunu böyle şuraya koyacağız arkadaşlar. Bu buradan hava üfledikçe bunu götürecek. Şimdi biz bunun yerini ayarlayacağız. Şöyle yapalım. Çok güzel olacak. Evet. Buradan soktuk. Şimdi buraya silikonlayacağız. Ondan sonra bunu yüzdüreceğiz. Video kısadan sonra tekrar devam. Evet arkadaşlar, video kapandığında burası sağlanıyordu. Üfürdüğümüzde buralarda yana kayıyordu bu yelken. Biz buraları yapıştırdık. Buradan ip koyduk. Gördüğünüz gibi sağlam. Şimdi biz bunu buraya da koyup yapıştıracağız. Ondan sonra bunu artık yüzdüreceğiz. Şöyle. Çok güzel oldu. Umarım da güzel. Şimdi biz bunu hemen denize götürelim. Evet arkadaşlar, fön makinemizi açalım. Evet arkadaşlar, biraz aynen bu şekilde hareket edecekler. Şimdi bunu biz havuza koyalım. Onu aslında size göstereceğim. Evet, koyuyoruz. Evet, fön makinemizi açalım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, bay bay diyorum.